Daha önce Ronaldo hakkında bilmediğiniz 10 şeyin videosunu yaptık. Pek çok kişi Messi hakkında bilinmeyenleri anlatan bir video istedi. Bu videoda ise Messi hakkında bilmediğiniz 10 şeye bakacağız. Başka ne tarz videoları istediğinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Belki de sonraki videonun konusu sizin istediğiniz bir video olabilir. Haydi şimdi efsane futbolcu Messi hakkında konuşalım. Videodaki bazı bilgileri ilk kez duyacaksınız. O yüzden sonuna kadar mutlaka izleyin. Lionel Messi'nin sözlükte kendine özel bir kelimesi olduğunu biliyor muydunuz? Doğru duydunuz. Messi futbolda o kadar inanılmaz derecede iyi ki onu tanımlamak için resmi bir kelime yaratıldı. Impresionante. Bu kelime ilk olarak Arjantinli teknik direktör Alejandro Sabella tarafından kullanıldı. Ne anlama mı geliyor? Futbol oynamak için mükemmel bir yol. Kendini geliştirmek için sınırsız bir kapasite. Cristiano'nun kelimesi var mı? Galiba henüz yok. Messi'nin tüm zamanların en iyilerinden biri olduğunu hepimiz biliyoruz. Ancak Barcelona'nın gözlemcileri bunu o daha 13 yaşındayken de biliyordu. Ve kendisiyle sözleşme imzalama şekilleri çok iyi. Charles Rexach genç Messi'yi ilk kez izlediğinde bu çocuğun ileride çok özel biri olacağını anlamıştı. Bu yüzden onu olabildiğince çabuk kapmaya karar verdi. Messi'yi o kadar çok istiyordu ki kafeteryada otururlarken bir peçete kaptı ve anlaşmayı hemen yapmak için hızlıca bir sözleşme karaladı. Böylece genç Leo aslında ilk profesyonel kontratını o peçetenin üzerinde imzaladı. Peki o meşhur peçetede tam olarak ne yazıyordu? Barcelona'da 14 Aralık 2000 tarihinde Minguella ve Horacio'nun huzurunda Barcelona'nın sportif direktörü Charles Rexach kendi sorumluluğu altında ve herhangi bir karşı görüşe bakmaksızın üzerinde anlaşmaya varılan miktarlara sadık kalmak koşuluyla Lionel Messi ile sözleşme imzalamayı kabul eder. Messi için yıllık 40 bin dolar ödemeyi ve çok daha pahalı olan tüm sağlık masraflarını karşılamayı kabul etmişlerdi. Peçeteye atılan bu imzalar futbolu sonsuza dek değiştirdi. Messi'nin o günden beri bu peçeteyi sakladığı söyleniyor. Tabii bunun kolay bir anlaşma olduğunu düşünmeyin. Çünkü sözleşme yasal olarak bağlayıcı olsa da herkes genç Messi'nin yeteneğine hemen ikna olmadı. Bu anlaşmaya karşı çıkanların başında bizzat kulübün başkanı Joan Laporta vardı. Bu kadar genç bir oyuncu için çok fazla para teklif edildiğini düşünüyordu. Kulübün başkanı imzanıza karşı çıkıyorsa ne yapabilirsiniz ki? Kapalı kapılar ardında neler olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Ama kesin olan bir şey var ki Messi kesinlikle Barça'ya imza attı. Yıllar sonra Laporta'nın bu imzadan dolayı çok mutlu olduğuna ve ödediği yıllık 40 bin dolar gibi komik bir rakama güldüğüne eminim.
Ancak Messi'yi kariyerinin başında büyük ölçüde geride bırakan başka bir şey vardı. Messi'ye neredeyse kariyerine sonsuza dek mal olacak bir hastalık teşhisi kondu. Leo henüz 11 yaşındayken kendisine büyüme hormonu eksikliği teşhisi kondu. Bu durum onun diğer çocuklara göre çok daha yavaş büyümesine neden oluyordu ve tedavisi çok pahalıydı. Her ay yapılan iğnelerin fiyatı 1000 dolardan fazlaydı. Messi ailesi tedaviyi karşılayamadı ve Leo'nun denendiği takımların çoğu bu masrafları karşılamayı reddetti. Ama neyse ki Barcelona ondaki potansiyeli gördü. Bu iğneler sayesinde büyüdü ve hem Barcelona hem de Arjantin için durdurulamaz bir güç haline geldi. Arjantin'den bahsetmişken Messi'nin aslında Arjantinli olmadığını biliyor muydunuz? Bu tam olarak doğru değil. Yarı Arjantinli ama aslında yarı İspanyol. Yani Messi 2010 yılında Dünya Kupası'nı kazanan o çılgın İspanya kadrosunun bir parçası olabilirdi. Peki İspanyol taraftarı nereden geliyor? Messi'nin büyük anne ve büyük babası aslen İspanyoldu. İspanya Futbol Federasyonu Leo'yu takımlarına almak için birçok kez uğraştı ama o her seferinde reddetti. Gönlü her zaman Arjantin'deydi. Lionel Messi'nin İspanya milli takımında Xavi ve Iniesta ile birlikte oynadığını hayal etsenize, ne çılgın bir takım olurdu. Messi'nin Arjantin için oynama tercihi geriye dönüp bakıldığında en iyi seçenek olmayabilir. Öyle ki uluslararası kariyerinin başlama şekli fikrini değiştirmesine neden olabilirdi. Messi tüm kariyeri boyunca sadece 3 kırmızı kart gördü ve bunlardan ilki ilk uluslararası maçındaydı. Bu onun için kesinlikle iyi bir başlangıç olmadı. Yıl 2005'tir ve Messi nihayet Macaristan'a karşı bir dostluk maçında Arjantin'i temsil etme şansı bulur. Messi oyuna girer ve her şey yolunda görünüyordur. Yani ilk 43 saniye boyunca. Messi sonunda Macar oyunculardan birine faul yapar ve hemen kırmızı kart görür. Sadece 43 saniye oynadığı kısımdan bahsetmiş miydim? Ne büyük hayal kırıklığı olmuştur. Messi sahadan çıkarken son derece öfkeli ve yıkılmış durumdaydı. Çok utandığından eminim. Özellikle de büyük annesinin onu izlediğini ve ilk çıkışında başarısız olduğunu düşününce. Messi büyük annesini çok seviyor ve bunun çok basit bir sebebi var. Çünkü futbol kariyerine başlamasını sağlayan kişi büyük annesi. Messi bir röportajında büyük annesinin koçunu kendisini büyük kuzenlerinden biriyle maça çıkarması için ikna ettiğini anlatıyor. Koç Messi'yi çok küçük olduğu için oyunu almak istemedi ama büyük annesi ısrar etti. Maçtan sonra koç büyük annesine ona krampon al, haftaya antrenmana götüreceğim dedi. Messi için her şey burada başladı. Ne yazık ki Messi 1998 yılında henüz 11 yaşındayken büyük annesini kaybetti. O zamandan beri neredeyse her gol attığında büyük annesine armağan etmek için gökyüzünü işaret ediyor. Büyük annesinin onun için yaptığı şeyi Messi'nin babası da torunu Thiago için yapıyor. Messi kendi izinden gitmesi için çocuğuna baskı yapan biri değil ama Messi'nin babası bu konuda çok daha baskın. Thiago doğduktan sadece 3 gün sonra büyük babası onun Newell's kulübüyle anlaşması için pazarlık yapıyordu.
Thiago'nun küçük parmaklarının evrakları imzalayacak kadar güçlü olup olmadığından emin değiliz. Ancak henüz gözlerini bile açmamışken Maradona ve Messi'yi yetiştiren bir kulübün parçası olmak oldukça olağanüstü bir başarı. Tabi Messi tekrar tekrar oğluna asla kendi yerine geçmesi için baskı yapmayacağını söyledi. Yani küçük Thiago'nun ruh sağlığı emin ellerde. Messi elbette aynı zamanda bir aile babası. Futbol oynamadığı zamanlarda daima eşi ve çocuklarıyla vakit geçiriyor. Ne var ki eskiden bir ailesi olmadan önce zamanını muazzam potansiyelini neredeyse mahveden başka bir şey yaparak geçiriyordu. Messi büyük bir PlayStation bağımlısıydı. Kelimenin tam anlamıyla sürekli oyun oynuyordu. Eminim FIFA'da çok iyidir ve oyunda bile yenmesi zordur. Ne yazık ki bunu yaşayarak görme fırsatı muhtemelen hiçbirimizin eline geçmeyecek. Kendi ailesini kurduğunda ve sorumlulukları arttığında oyunu azaltmaya başladı. PlayStation ve oynamayı bıraktım. Daha çok Thiago oynuyor. Önceden bütün gün oynardım. Oğlumun doğumundan sonra tamamen bıraktım ve sonra zaman zaman onunla oynadım. Belki de sahada gol atmayı bitirdiğinde profesyonel bir gamer olarak kariyer yapmaya girişebilir. Kim bilir neler başarır. Messi için oyun bağımlılığının karanlık bir yüzü de vardı. Bu sefer kariyerini tamamen mahvedebilirdi. Hepimiz Messi'yi dünyanın en iyi sporcularından biri olarak görüyoruz, değil mi? Sürekli antrenman, disiplin, sağlıklı beslenme şeklinde bir hayatı olduğunu düşünüyoruz ama meğer Messi aslında sağlıklı beslenme konusunda çok kötüymüş. Yediklerine hiç dikkat etmiyordu ve hatta birçok kez maçta kustuğu oluyordu. Uzun yıllar boyunca kötü beslendim. Çikolatalar, gazlı içecekler falan. Maç sırasında kusmama neden olan şey buydu. Artık kendime daha iyi bakıyorum. Balık, et ve salata yiyorum. Eminim o zamanlar pek çok kişi bile Messi'den daha iyi besleniyordu ama nedense çok fazla Messi'yi etkilemedi. Muhtemelen yeteneği onun her zaman iyi bir futbolcu olmasını sağladı. Dünyanın en büyük futbolcularından biri olan Messi, son Dünya Şampiyonu Kupası ile birlikte artık ne kadar iyi olduğunu herkese gösterdi. Tabi zirvede olan bir futbolcu olsanız bile yolunuzun mahkemelerden geçmeyeceği anlamına gelmiyor. Barcelona'da oynadığı zaman Lionel Messi'nin vergi kaçırmaktan yargılandığı davalar vardı. 2007, 2008 ve 2009 yıllarında toplam 3,5 milyon euro vergi kaçırmaktan suçlu bulunan Messi bu paranın tamamını faiziyle birlikte ödemesine rağmen ceza almaktan kurtulamadı. Babası Jorge Messi ile birlikte yargılanan yıldız futbolcu 21 ay hapis cezasına çarptırıldı. Ancak İspanya kanunlarına göre 2 yıldan az ceza aldığı için hapse girmeyecek. Messi daha önce de Covid önlemleri kapsamında yasak olmasına rağmen evinde yemekli eğlence düzenlediği için hakkında soruşturma başlatılmıştı.